Bir program yapalım. Ne yapıyoruz? Kullanıcı klavyeden sayı girişi yapıyor. Oku diyorum buna. Eşittir new scanner. System nokta in diyorum, değil mi? Klavyeden kullanıcıdan veri elde etmek için ne yapıyoruz? Scanner sınıfından oku adında nesne import ediyoruz. Sonra geldim. Diyorum ki bak sysout kullanıcıyı uyarmam lazım. Println değil de print diyorum. Birinci sayıyı giriniz. Hemen bir alta geliyorum. Ne yapıyoruz? Oku nokta next int ile arkadaşlar sayı girişi alıyoruz. Bu ne yapıyor? Klavyeden tam sayı girişine izin veriyor, değil mi arkadaşlar? Bundan bir değer dönüyor. Dönen değer ne? Integer. Dönen değeri geliyorum. Int diyorum. Sayı 1'i atıyorum. Ona bunu kopyalıyorum. Bir de arkadaşlar ne olacak? Aynısının sayı 2'si olacak, değil mi? İki sayıyı aldım. Buna bir de geliyorum. Int diyorum. Sonuç. Ne olacak arkadaşlar? Sayı 1 ile sayı 2'nin toplamı. Daha sonra sonucu ekrana yazdırıyorum. Bu en basit anlamıyla arkadaşlar. Klavyeden girilen iki sayının toplamı. CTRL Shift F ile formatı düzenliyorum. Çalıştırıyorum. Birinci sayı giriniz 15. İkinci sayı giriniz 20. Sonuç 35. Var mı bir sıkıntı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yok. Kodlamada bir hata var mı? Hata olsaydı zaten çalışmazdı, değil mi? Ben burada scanner sınıfında R'yi yazmazsam arkadaşlar uygulamayı çalıştırdığım zaman bakın hata alıyorum. Nerede? Bak bana burada hatayı döndürecek. İşte hatanın ne olduğunu söyleyecek. Ben de gelip burada işte problem kısmında hatanın bulunduğu yere geleceğim. Çift tıklayacağım. Aa bak scanner. Aa diyeceğim bak burada R'yi yanlış yapmışım falan deyip hatamı bir şekilde düzeltmeye çalışacağım. Ama şu anda kodlarıma baktığınız zaman arkadaşlar herhangi bir hata yok. Ama ben öyle zannediyorum. Çalıştırıyorum bunu. Birinci sayı giriniz 15. İkinci sayı giriniz ER yazdım. Bakın hata aldı. Aslında kodlamada bir hata yok. Doğru mu arkadaşlar? Kodlamada bir hata yok. Bir daha çalıştırdığımda 15, 10 dedim, 25. İki sayı topluyor. Eksi sayı da versem toplar. Bir daha çalıştıralım. Hani eksi 15, işte eksi 20. Herhangi bir problem yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Fakat kullanıcı yanlış veri girdi. Yani bu kullanıcıdan kaynaklanan bir hata. 15 girdim. Buraya da girdim. String bir değer girdim. Bana ne diyor? Input mismatch exception. Yani girilen değerde bir hata var diyor. İşte arkadaşlar biz program yazarken bu tür şeyleri de hesaba katmamız lazım. Yani kullanıcının yapacağı hataları da hesaba katmamız lazım. Kodumuzda bir hata yok, evet. Ama baktığınızda arkadaşlar kullanıcı orada sayı yerine başka bir şey girebilir. Bunu kontrol edebilmemiz gerekiyor. Eğer iyi bir program yapacaksak arkadaşlar bu hataları önceden tahmin edip hataların çözümüne dair bir şeyler yazmamız lazım. Bunun için de kullanılan try catch blokları var arkadaşlar. Onu nasıl ekrana getireyim? Evet, yapı şu şekilde. Biz ne dedik? Hatayı önceden kestirmemiz lazım değil mi arkadaşlar? Hatayı önceden kestirip bu hatanın çözümüne dair bir şeyler üretebilmemiz lazım. Hatanın çıkması muhtemel kodları try bloğunun arasına alıyoruz. Try. Burada hata çıkmazsa try'dan sonra arkadaşlar eğer finally de isteğe bağlı. Yani finally isterseniz yazarsınız, istemezseniz yazmazsınız. Eğer bir hata çıkmazsa normal çalışmasına devam ediyor. Fakat try kısmında bir hata çıkarsa catch kısmında arkadaşlar bu hata yakalanıyor ve kullanıcıya mesaj veriliyor. Ve buradaki en önemli nokta, normalde biz burada yanlış istenmeyen bir veri girdiğimiz zaman ne oluyor? Program patlıyor arkadaşlar. Program artık çalışmıyor. Ama biz try catch'te ne yapacağız? Kullanıcıya bir mesaj vereceğiz ve programımız patlamayacak. Kapanmayacak yani. Şu an uygulamamız ne oldu? Bizim istemediğimiz yerde kapandı. Biz ne yapmasını istiyoruz? Normalde gelip burada sonucu gösterip aşağıdan çalışmasına devam etmesini istiyoruz. Ama hata olduğunda hatanın olduğu yerde program hata veriyor ve kalmamış oluyor arkadaşlar. Bizim bunu engellememiz lazım. Ne yapıyorum? Hemen geliyorum arkadaşlar. Hatanın çıkması muhtemel kodları try bloğunun arasına alıyorum. Bak try catch, try finally var. Try catch yazıyorum. Bak.
En başında.
Try'ın içerisine nerede hata olabilir? Nerede hata olabilir arkadaşlar? Kesiyorum. Sayı girişlerinde hata olabilir. O zaman ne yapıyorum? Sayı girişlerini burada kullanıcı uyarma kısmını da buraya alıyorum. Try bloğunun arasına aldım. Hata olursa ne olacak? Kullanıcıya bir tane mesaj veririz.
Ne diyelim mesela?
Hata
Hata, hata, ünlem veya hata artı.
Yoksa bir sayı gibi.
Arkadaşlar şu exception hata demek. İstisna demek aslında da burada hata anlamında kullanın. Exception burada verilen e hata. İstersen bu e yerine ben hata yazayım arkadaşlar. Bir seferliğe mahsus. Gelip burada hata yazıyorum. Hata kodum neyse o hata kodu gösterecek arkadaşlar. Mesaj kısmında. Eğer burada hata olursa. Ama arkadaşlar burada dikkat ederseniz sayı 1 ile sayı 2'nin altı kızardı. Neden? Neden sayı 1 ile sayı 2'nin altı kızardı?
Try'ın içine tanımlanmış. O yüzden
Çünkü arkadaşlar ben sayı 1 ve sayı 2'yi tanımlarken try'ın içerisine tanımladım. Neden? Hep ben böyle alıştığım için. Aslında böyle olmaması lazım işte. Benim bu açıklamaları sayı 1'i yukarıda yapmam lazım. Virgül sayı 2.
tanımlamaydı.
Bu tanımlamaları yukarıda yapmam lazım. Bakın geliyorum. Buradaki intleri siliyorum. Çünkü artık yukarıda tanımlama yaptım. Eğer tanımlamayı ben burada yaparsam bakın burada artık ulaşabiliyorum. Fakat burada da problem ne? Diyor ki başlangıç değeri girilmemiş.
Değer
Ben ikisine de başlangıç değeri 0 giriyorum. Bakın başlangıç değeri girdiğimde de herhangi bir hata almıyorum artık. Ne olacak arkadaşlar? Burada eğer bir şey yaparsam adını siz söyleyin. Kullanıcı hatalı bir giriş yaparsa hata kısmında yakalanacak. Zaten yapmazsa herhangi bir sıkıntı yok. Bir çalıştıralım. Birinci sayı giriniz 15. İkinci sayı giriniz 10. Sonuç 25. Var mı bir problem? Yok. Bir daha geliyorum. 15. Bakın arkadaşlar. Java util input mismatch exception.
Ama bu sorun
Sonucu 15 gösterdi. Biz bunu ne yapmamız lazım? Sonucu da 15 göstermemesi lazım. Eğer hata varsa arkadaşlar bunun için ne yapabiliriz?
geri döndüreceğiz. Hatalı olan değeri döndüreceğiz.
Yo. Şurada efendim try bloğun içerisine alırız arkadaşlar bunda.
Break yapabilir.
Çünkü ne yapıyor burada? Hatayı gördüğü yerde altındaki kodlar çalışmadan direkt catch bloğun içerisine giriyor.
Hata gördüğü yerde break yapabilir miyiz? Break yapabilir miyiz hata gördüğü yerde?
Nasıl break?
Break yapınca kesiyordu, başlatmıyor ya.
Ama bu döngü değil ki. Bu şey değil yani. Adını siz söyleyin. Döngü değil. O döngünün dışına çıkartıyordu. Bunu da direkt alabilirim aslında. Şunların tamamını alayım arkadaşlar buraya. Eğer hata yoksa devam ediyor. Pardon. Burada ne hatam var? Heh. Şuraya bir daha int yazmak hatalıydı arkadaşlar. Zaten başında integer var. 15 10 güzel 25. Geliyorum ama buraya bir daha çalıştırıyorum. 15 Bakın arkadaşlar, hata Java util. Burada tabi istersen uyarırsın da. Sen hangi hata olduğunu biliyorsun. Arkadaşlar, bir de şu var. Exception hata diyorum ya. Exception yerine exception bütün hatalar. Exception yerine direkt şunu yapabilirim. Bu input mismatch exception arkadaşlar. Çünkü biliyorum. Orada çalıştırdım, gördüm. Bakın, bana direkt aynı hatayı döndürür. Aynı zamanda bir de mesela bölme işlemi yaptığınızı düşünün. Bak, bölme işlemi yapıyoruz. Bölme işlemi yaparken de nasıl bir hata alabiliriz arkadaşlar? Sıfıra bölme hatası var, değil mi? Bakın, şu an toplama yerine bölme yapıyorum. 15, 0. Yine program patladı arkadaşlar. Adı neymiş? Arithmetic Exception. Hemen geliyorum buraya. Direkt şuradan catch yazsam gelir mi? Bak. Bir tane daha catch ekleyebiliyorum. Bunun adı ne? Arithmetic Exception. Kopyaladım. Geldim buraya yapıştırdım arkadaşlar. Hata değil, buraya E yazıyorum. Buraya yazdığım değişken değeri neyse onu yazdırabiliyorsun. Şimdi ikisini de kontrol ediyorum. Hem arkadaşlar girilen verilerin sayı olup olmadığını buradan kontrol edebiliyorum, değil mi? Input mismatch'ten. Hem de sıfıra bölünme hatasını kontrol edebiliyorum. Bakın, uygulama patlamadı. Çalışmaya devam etti. Sadece beni uyardı. Yani birden fazla catch bloğu kullanabilirsin. Try'da hata olmazsa zaten catch'e hiç girmiyor. Bir de arkadaşlar finally var. Bu finally de isteğe bağlı. Yani hata olsa da olmasa da kullanıcıya vermek istediğim bir mesaj var mı? Bakın, sysout güle güle diyelim mesela buraya. Hata olsa da olmasa da bu güle güle mesajı gösterecek. Ama tabi isteğe bağlı bu. Hata var ama yine güle güle mesajı var. Hata yok. Ha, bu bölme işlemiydi, değil mi? Ben aklıma niye toplama geldi? Bakın yine arkadaşlar herhangi bir sıkıntı yok. 15'in 120'ye bölümü neden 0?
Tam sayısı.
Şimdi 15 120'ye bölündüğü zaman arkadaşlar 0 nokta bilmem ne diye bir tane küsürlü sayı gelecek. Ama biz integer üzerinden işlem yaptığımız için sıfırdan sonraki küsürlü sayıları almayacak. Hata bu arkadaşlar. Hata yakalama mantığı bu. Hatanın nereden çıktığını tahmin edip catch bloklarında bu hatayı yakalamamız lazım. Exception yazarsın burada. Çalıştırırsın, hatayı görürsün. Ne hatası? Input mismatch mesela. Oradan kopyalarsın, gelip buraya yazarsın. Zaten otomatik doldurma özelliği sayesinde hatayı direkt görebiliyorsun. Burada dediğim gibi önemli olan kullanıcının yapacağı hataları tahmin edip bak kullanıcı böyle bir hatalı giriş yaparsa bu şekilde mesaj verelim ki programımız patlamasın. Tüm mesele bu.
Exception yazınca diğer başka Şey yazdırmıyor zaten.
Nasıl exception yazınca?
Mesela catch exception hata dedik ya, arkasından bir catch daha yazdırmıyor.
Hı. Bak şöyle. Catch'in içine catch değil. He. Onun sebebi ne? Hemen söyleyeyim. Arkadaşınız güzel bir şey değindi. Ben aslında onu söyleyecektim. Şimdi arkadaşlar bu exception bütün hataları kapsamıyor mu? Zaten burada hangi hata olursa olsun yakalayacak. Bir daha buna ne gerek var? Zaten exception aritmetik exception'ı barındırıyor kendi içerisinde. Ben şimdi burada ne yaptım? Bunu başka yakaladım. Bunu da başka yakaladım. Ama exception dersen ne yapıyor? Bütün hataları yakalıyor. Hem bütün hataları yakala, bir altında da işte yanlış sayı girildiğinde yakala dersen zaten mantığa ters bir durum olur. Dediğim gibi finally isteğe bağlı. Catch hata yakalandığında çalışır. Try da hata olması muhtemel kodların yazıldığı bölüm. Tamam. Bak hemen şu finally'yi kaldırayım. Ha, doğru söylüyorsunuz. Finally bloğu evet, isteğe bağlı. Yani finally olsa da olur, olmasa da olur yani burada.
Nasıl? Hata yakalamazsa ama yine yazdırıyor, değil mi?
Şöyle direkt hata olduğunda, ama bir dakika. Şimdi biz burada hatayı yakaladık gerçi. Dediğiniz gibi doğru. Hata olsa da çalışıyor, olmasa da çalışıyor. 15, 0. Bakın güle güle. <laughs> Yani finally koysan da aynı, koymasan da aynı. Zaten isteğe bağlı.